Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aliye'nin Örgü Dünyası ben. Bugün böyle bir yelek modeli paylaşacağım sizinle. Yeleğin ön kısmı. Bunun için ilk önce zincir çekiyoruz. En az 120 tane zincir çekmemiz gerekiyor. 40, 42 beden, 38 beden, 38 beden önce arkasını biraz daha küçük başlıyoruz. 120 tane zincir, en az 120 tane çekiyoruz. Fazlasını da çekin, gerekirse kenarda kalır. 120 tane zincir çektikten sonra şuradan 3-4 tane zincirimizi bırakıp ilmeğimizin üzerine alıyoruz. 5-6 tane bırakalım kenarında. 2, 4, 5. 6.ya 2 kere ilmeğimizin üzerine alıp 2 de çektim, ikisini çektim, ikisini 3 kere de çektim yani. 1, 2 ilmek üstüne alıyorum. Aynı yere batıyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. 4 tane ilmeğim oluyor. İkisini bir çıkarıyorum. Sonra ikisini bir, sonra tekrar ikisini bir çıkarıyorum. Tekrar 2 tane alıyorum. Aynı deliğe batıyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Tekrar 2 tane alıyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. 4 tane battım. Bir de kenarında var 5 tane. Zincirle birlikte 5 tane sayılıyor. Şimdi tekrar 2 tane alıyorum. Aynı yere değil, aynı yerinin yanına batıyorum. 1, 2, 3. Hepsini 3 kere de çekeceğiz. Yani hiç başka bir şey yapmayacağız. Hepsini 3 kere de çekeceğiz. 1, 2 ilmek alıyorum tekrar. Bir zincir atlıyorum. Yanındaki zincire 1, 2, 3 kere de çektim. 2 tane, hiç burada da zincir falan yok. 2 tane ilmeğimi üzerine alıyorum. Hemen yanındakine değil, bir tane zincir atlıyorum. Onun yanındaki zincire batıyorum. 1, 2, 3 kere de çekiyorum. 2 kere ipim üzerine alıyorum. Birine atlıyorum. Diğerine 2 kere, 3 kere de çekiyorum. Tekrar olay bu. Bir tane atlayıp yanına geliyorum. Kaç tane yapıyoruz? Şu 5 taneyi burayı yaptık. Onun dibine bir tane battık. Onunla birlikte 9 tane olacak. 2, 4, 5. Şu an 6.yı yapıyorum. Birini atladım. 6. Tekrar 2 tane aldım. Bir atladım. Bir tane yanına.
7, tekrar bunu atlayıp buraya 8, sonuncuyu yapıyorum 9. Tekrar bir zincir atladım. Diğerine 9. Hiç zincir falan çekmiyorum. Tekrar 2 tane aldım. Hemen yanına atlamadan hemen yanına aynı işlemi 5 tane yapıyorum. 2 kere de 2 kere doluyorum. 3 kere de çekiyorum. 1 2 3, 2 kere doluyorum. 2 kere dolayıp 3 kere de çekiyorum. Aynı yere batıyorum şu an. Kaç tane battım? 1 2 3 4 5 tane battım. Tekrar 2 tane doluyorum. Hemen yanındaki ilmeğe batıyorum. Tekrar oraya da 5 tane dolduruyorum. 3 4 5 tane doldurdum. Tekrar 2 tane aldım. Hemen yanındakine batıyorum. Hiç atlamadan. Bu sefer hiç atlamadan. Ama şimdi bu bir 8 tane daha atlayarak yapacağım. 1 atlıyorum şimdi. 2 atlıyorum. 3 tekrar bir zincir atlıyorum. 4 tekrar bir zincir atlıyorum. 5 tekrar bir zincir atlıyorum. 6 2 kere doluyorum, bir zincir atlıyorum. 7 8 ve 9. 9'un yanına 2 kere dolayıp 5 tane batıyorum. 5 tane. Sonuncuyu yapıyorum farz edin. Sonuncuyu şuraya yapalım. Şimdi ben böyle başladım, yaptım. Sonuncuyu birlikte yapalım. Dönüşünü de göstereyim diye. Ne yaptım? 5 tane doldurdum. 2, 4, 6, 8, 9 tane. 9 tane yaptım. Hemen dibindekine 5 tane aynı yere batıyorum. 1 2 3 4 5. 5 tane yaptık. Dönüyoruz. Buralar 10 tane oluyor. Kenar yerleri 5 tane olmuş oluyor. Şu an sonuncuyu yaptım. 5 tane yaptım. Buradan 2 tane zincir çektim. Bu sırayı sık iğne olarak gidiyorum sonuna kadar. Şuradan budur.
Buradan alttan alıyorum. Sık iğne. Alttan hiç ilmeğimin üzerine almıyorum böyle. Sonuna kadar bu şekil gideceğim. Her bir şu bacakların, trabzanların arasına tek tek sonuna kadar böyle sık iğne ile gideceğim. Buradan batıp buradan çıkıyorum. Buradan batıp buradan çıkıyorum. Bu sırada böyle hiçbir şey yapmadan her bir tane trabzanların arasına sık iğne yapıp sonuna kadar gidiyorum. Devam ediyorum böyle sık iğne yapmaya. Şöyle arkadan alıp bu sıra hep böyle. Şu an bitmek üzere. İpimiz angora bir ip, ince. Tığ işi ince iple her zaman daha güzel oluyor. Evet, sonuna geldim. Ve bu ipimin markası da şu. Angora Gold. Evet, dönüyorum şimdi. İki tane zincir çektim. Şimdi yine ilkine 5 tane aynı yere batacağım. 2 tane ilmeğimi aldım. İlk sıraya döndüm. İlk sırası zordu. Şimdi daha kolay olacak. 3 tane zincir çektim. 2 tane ilmeğimi doladım. Aynı şu baştaki deliğe 1, 2, 3 kere de çektim. Tekrar aynı yere 1, 2, 3 kere de çektim. 1, 2, 3 kere de 1, 2, 3 kere de çektim. 2, 4 zincirle birlikte 5 sayı oluyor. 2 tane ilmeğimi aldım. Hemen yanındakine atlamadan hemen yanındakine 1, 2, 3 kere de çektim. İlmeğimi aldım. Aralarda zincir falan yok. Model zor görünse de çok basit gidiyor. İlmeğimi aldım, yanındakine battım. Tekrar şimdi bir tane atlayıp diğerine. Bir atlayıp diğerine batıyorum.
Pardon. Bir tane atlayıp diğerine 3 kere de çekiyorum. Bir tane atlayıp diğerine, bir atlayıp diğerine, bir atlayıp diğerine batıyorum. Kaç tane? 9 olana kadar. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. 10.ya 5 batıyorum. Atlamadan hemen yanındakine. 1 2 3 4 5. 1 5'te hemen yanındakine gene atlamıyorum. Hemen yanındakine bir tane daha 5 yapıyorum. 2 3 4 5. İlmeğimi alıyorum. Hemen yanındakine bir tane batıyorum atlamadan, ama diğerleri bir atlayıp ötekine batıyorum. Atlayıp yanına, atlayıp yanına batıyorum. Kaç tane batıyorduk o 5 5'ten hariç? 9 tane. 10.'yu tekrar 5 tane sık iğne, 5 tane trabzan yapıyorum. Aynı yere 2 ilmek alınca 2 4 6 8, bir tane kalmış, 9. 1 2 3 de çekiyorum. Tekrar 2 aldım. Buraya 5 tane dolduruyoruz. Nasıl dolduruyoruz? 1 2 3 kere çekiyoruz. Nasıl çekiyoruz? 2 2 2 2 2 2 çekiyoruz. 2 2 2 çekiyoruz. İlk 5'i yaptım. Hemen yanındakine de 5 yapacağım. Model kendini göstermeye başladı. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar o sırası da arkadan batarak sık geri geleceğim. Sonuncuyu da birlikte yapalım. Şurada bir tane kaldı. 5 5 doldurdum. Hemen yanına 5 5 doldurdum. Hemen yanındakine bir tane batıyorum. Zincir falan çekmeden bir atlayıp bir yanına, bir atlayıp bir yanına, 9 tane olana kadar. Burada 5 5'ti. 5'in yanındakini sayıyorum. 1 2 3 4 5 oldu şu an. 6'yı battım. 7 8 9. 9'dan sonra hemen 10.'yu atlamadan hemen yanındakine 5 tane dolduruyorum. 2 ilmek üstü alıyorum. 3 kere de çekiyorum. 3 kere de çektim. 3 5 tane. Şimdi 2 ilmek istiyorum. Hemen yanındakine. Yanındaki sık iğneye 5 tane. 2 3 4 1 2 3 kere de çektim. 5. Hemen yanındakine bir tanesini batıyorum. Diğerlerini bir atlayıp ötekine. 2 oldu. Bir atlayıp ötekine. 3 oldu. 4 oldu. 5 6 7 8 9 9. Şimdi 10.ya bir tane 5. 5 doldurana kadar 2 3 4 5. Buraya 5 dolduruyoruz. Öteki 5'ini doldurmadan dönüyoruz. 5 doldurdum. Model oldu. Bu sırasına dönüyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Her ilmeğin bu şekil sık iğne. Deminki sıranın aynısı. Sık iğne. Bu kadar. Model bundan ibaret. İnşallah bitirebilirsem yeleğin bitişini de sizinle paylaşırım arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Yorumların her biri benim için çok önemli, çok değerli. Kanalıma abone olursanız, bana destek vermiş olursanız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.